Arjantin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cristina Fernandez de Kirchner ölümden döndü. Evinin önünde başına doğrultulan silah tutukluk yapmasaydı şu anda aramızda olmayacaktı.
Evinin önünde kalabalığı selamlıyordu. Destekçileriyle tokalaşarak ilerledi. Kameralar kayıttaydı. Her şey bir anda oldu. Başına silah doğrultuldu. Görüntüdeki kişi Arjantin'in Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cristina Fernandez de Kirchner. Yargılandığı yolsuzluk davasının ardından mahkemeden eve dönüyordu. Suikast girişimine uğradı. Saldırganın doğrulttuğu silahta 5 mermi vardı. Kirchner korunma içgüdüsüyle elleriyle yüzünü kapattı. Silah tutukluk yapmasaydı ölebilirdi. Korumaları hemen müdahalede bulundu. Kirchner olay yerinden uzaklaştırıldı. Saldırgan hemen yakalandı. 35 yaşında Brezilyalı. Silah taşımaktan sabıkası var. Şimdi gözaltında. Neden suikast girişiminde bulunduğu henüz bilinmiyor. Arjantin Cumhurbaşkanı Alberto Fernandez açıklama yaptı. 1983'te demokrasiye dönüşümüzden bu yana en ciddi olay dedi.
Actual vicepresidenta de la Nación.
Cristina teknik bir sebepten dolayı hayatta. 5 kurşun bulunan silah tetik çekilmiş olmasına rağmen ateş almadı. Bu Arjantin demokrasiye döndüğünden beri yaşadığımız en ciddi olay.
Arjantin Cumhurbaşkanı yaşamı ve demokrasiyi savunmak için 2 Eylül'ü ulusal tatil ilan etti. Cristina Fernandez de Kirchner aynı zamanda Arjantin'in eski Cumhurbaşkanı. Yolsuzluk davasında yargılanıyor. Hakkında 12 yıl hapis cezası ve ömür boyu siyasetten men istemi var. Dava sürecinin başlamasından bu yana hem destekçileri hem de onu protesto edenler evinin önünde toplanıyordu. Eğer mahkumiyet almazsa gelecek yıl yapılacak genel seçimlerde senato ve belki de Cumhurbaşkanlığı için aday olması bekleniyor.